Tekrardan herkese merhaba. Hafta kapanışını yaptık. Hafta kapanışını bir değerlendirelim öncelikle geçtiğimiz haftayı. Ondan sonra da e, önümüzdeki hafta içerisinde bugünkü bu geceki açılışla beraber nelerle karşılaşabiliriz? Bunlar üzerine biraz konuşalım. Şimdi daha önceden e, önceki videoların birinde, hangisinde hatırlamıyorum, demiştim ki bir artık haftalıkta kırmızı mum görme zamanımız yaklaşıyor veya geldi. E, bir kırmızı mum görürsek e, bir tepemiz olur, belirgin bir tepemiz olmuş olur bu şekilde. Ve bu kırmızı mumun ardından bir yerden biz dönüş yaparız. Yani mesafe belki burası olur dönüş yerimiz. Belki biraz daha aşağıdan olur, fark etmez. Bir yerden biz dönüş yaparız ve ondan sonraki yeşil mumla beraber yeni bir de dibimiz olmuş olur. Ve bu dip bizim e, artık trendin ne zaman değişeceğiyle alakalı e, bizim belirgin bir noktamız olmuş olur diye konuşmuştum. E, evet, şu an bu kırmızı mumu görmüş durumdayız. Geçtiğimiz hafta itibariyle bu kırmızı mumu gördük ve güzel bir tepemiz oluştu burada. Şimdi biz bu hafta içerisinde e, belki biraz daha aşağı gideceğiz. Belki burada bir dip oluşturacağız. Bunu henüz bilmiyoruz. Bunu değerlendireceğiz. Biraz daha kısa vade bakarak olaya değerlendireceğiz. Ama e, tepemizin artık oluşması demek e, bizim için pozitif bir şey. E, ben o yüzden bu düzeltmenin de sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Düzeltmenin gidebileceği yerler şu bölgeye kadar, şu kırmızı trende kadar da gelebiliriz. Şuradaki e, bandımıza kadar da gelebiliriz. Yani e, yedi yüz otuzlara kadar, yedi yüz yirmilere kadar olacak düzeltmeler gayet doğal düzeltmeler olacaktır. E, belki bir miktar daha on beş yirmi dolar daha aşağı inip oralardan belki bir e, dönüş gelebilir. Bunların hepsini konuşacağız, değerlendirmeye çalışacağız. Ama e, benim için geçen haftanın önemli olma sebebi bu kırmızı mumu görmüş olmamız, şu mumu ve bu kırmızı mumla beraber burada bir artık yeni tepe görüntümüzün olması. Daha önce mesela son tepemiz burasıydı. Bu tepenin üzerinde yine haftalıkta trend takibi yaptığımız haftalıkta bir tepe daha görmüş olduk. Şimdi biz bir yerlerde bir dip yapacağız. Burada olur. Bu hafta olursa mesela yükselişimiz, bu hafta yukarı doğru gideceksek o zaman şurada bir dibimiz oluşacak. Veya bu haftayı da belki kırmızı kapatacağız. Şöyle gelecek.
Şuradan sonra bir dönüş göreceğiz. Ve burada bir dibimiz oluşacak bizim. Bu da olabilir. Bu da seçenekler arasında. Ama ne olursa olsun sonuç itibariyle bizim artık yüksek bir dip, yani son dibimizin şurası olduğunu varsayarsak bunun üzerinde bir dip yapmamız gerekiyor. Ki bizim trendimiz yukarı doğru devam ediyor diyebilelim. Ee, biz de bu dibi ne zaman yapabiliriz? Şu an kısa vadede baktığımız, baktığımızda tabloya e, dört saatlik tabloda dönüş sinyalleri aslında yavaş yavaş geliyor. Ee, göstergede de dip bölgelerdeyiz. Ee, biraz aslında bunu konuşabiliriz. Şöyle bir günlük tabloya geçelim önce. Evet, e, daha kısa vadeli ta- takip ettiğimiz e, yükselen kanalımız bizim bu. Bu kanal içerisinde hareketlerimizi sürdürüyoruz ve şu an bu kanalın tepe bölgesinde tuzağa geçemeyip geri dönüş gördük. En son bir tuzak kanalları bulma konusunda bir video atmıştım. Eğitim serimize eklemiştik ekstradan. Ee, bu tuzaklar mesela burada da çalıştığını görüyoruz. Denge bölgesi hedefken o denge bölgesine ulaşamadan tuzağa yakın bir bölgede, tam temas olmasa da o bölgede bir dönüş gördük. Fakat şu üstteki kanalın Altında bir sarkma görmüyoruz ve desteğe de bakarsak zaten oradaki e, üstteki kanalın dip bölgesinden geliyor desteğimiz. Önemli bir de bir kapanış mumunda, yani daha doğrusu cuma günkü e, kapanışa yakın saatlerde önemli bir destek bularak buradaki tuzağın da üstünde bir kapanış yapmış olduk. Yani aslında e, çok da negatif bir kapanış değil bu günlük olarak tabloya baktığımızda. Ee, bu trendimiz hala devam ediyor. Eğer biz şuradaki tuzağı, yani bu tuzağın altındaki dip nokta neresi? iki bin yedi yüz doksanlar. Bu bölgeyi biz kaybedersek, şuradaki sarı tuzağı, şu işaretlediğim sarı tuzağı kaybedersek o zaman aşağıda bizim iki bin yedi yüz kırk bir, iki bin altı yüz seksen yedi gibi hedeflerimiz olacak. Hatta şu banda kadar bile geri çekilmeler e, mümkün olabilir ve trendimizi de herhangi bir şekilde bozmaz. Ama e, biz kısa vadede ne görebiliriz diye konuşacak olursak buradan bulduğumuz desteği ben pozitif görüyorum. Bu hafta içerisinde muhtemelen e, yine bir yukarı hareket görebiliriz. Bu yukarı hareket sınırlı kalırsa, e, tepki güçlü olmazsa böyle bir senaryoda da tekrardan aşağı doğru inişleri belki hafta sonuna doğru görmemiz muhtemel olabilir. Peki bu nasıl, bunun neyle alakalı? Biraz önceki incelediğimiz haftalık tabloyla alakalı. Biz eğer biraz daha aşağıdan bir dip oluşturacaksak, yeni bir dip, e, o zaman bu haftayı bizim yine kırmızı kapatmamız lazım. Veya bu haftayı mesela e, bu hafta bu şekilde bir dibimiz olacaksa e, Bir doji mum görebiliriz de. Biraz yukarı, biraz aşağı ve doji olarak kapanış. Orası artık dibin keskinleştiği nokta. Sonraki mumda yeşil bir mumla yukarıya gidiş görebilme ihtimalimiz de var. Yani haftalık tablo bana biraz e, yani e, ortada gibi görünüyor. Gö- gö- gösteriyor kendini. Yani nasıl diyebilirim ortada derken? Evet, kısa vadede biz mesela dört saatliğe geçtiğimde görüyoruz gösterge şurada dip noktada ve aşağı yukarı yani muhtemelen e, açılışla beraber bile olabilir veya gece e, Asya seansında da olabilir. Burada yeşil yakacak ve yeşille beraber biz e, yukarı doğru hareketleri göreceğiz. Ama önümüzde bol dirençli bölgedeyiz. Yani şu an baktığımızda zaten kapanışımız da bizim direnç bölgesinde oldu. Bu direnç bölgesinin üzerinde e, hemen iki bin sekiz yüz yetmiş bölgesi var. iki bin sekiz yüz yetmiş bir gibi, iki bin sekiz yüz yetmiş iki gibi şu yeşil çizginin olduğu yer. Burası da bir direnç. Bunun üzerinde hemen iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz var. Bunun üzerinde hemen e, iki bin sekiz yüz doksan dört var. Yani bol dirençli bir bölgedeyiz. Bunların herhangi birinden biz tekrar mesela şöyle yukarı geldik diyelim. Hatta onu da çizerek göstereyim. Buradan geldik yukarıya. Şöyle bir senaryo da yaşayabiliriz. Burada git geller, git geller, git geller. Hatta biraz aşağı, biraz yukarı vesaire. Böyle bir senaryoyla da karşılaşabiliriz. Yatay bir sürece de bağlayabiliriz. Ee, bu olursa da mesela burada deriz ki biz bu haftayı yeşil kapatacak ama tam da böyle güzel bir mum olmayacak diye yorumlayabiliriz. Veya şunu görmemiz de muhtemel. Buradan devam ettik diyelim ki geldik şu bölgeye kadar iki bin dokuz yüz yedi, iki bin dokuz yüz on bir bölgesi. Buradan tekrar direnç bulduk. Aşağıya doğru indik. Yine geldik bu taraflara. Hatta şöyle bir hareket yaptık. Biraz daha geriye çekildik. Sonra tekrardan geçen haftanın kapanışına benzer bir kapanış yaptık. Şu bölgede bir kapanış yaptık. İşte böyle bir hareket de bizim için bir doji mumu getirecektir haftalıkta. Ee, her ne kadar günlükte destek bulduğumuz nokta güzel bir nokta olsa da hala da biz mesela günlükte bir alçak dip yapmış durumdayız. Mesela son dibimiz bizim burada. Bu da bize aslında e, düşüşün devam edebilme ihtimalini gösteriyor. E, bu dibin altında bir kapanış yaptık günlükte ve ikinci gün kapanışımızı yaptık. Bizi burada tutacak olan tek bir şey var. Şuradaki tuzak alanlarımız. Şu sarı tuzaklar. Bunlar bizi tutarsa tutacak. Bunlar bizi tutmazsa zaten biz soluğu burada alacağız. iki bin yedi yüz kırk yedi. Eğer denge bölgesinde de tutunamazsak o zaman iki bin yedi yüz beş ve biraz daha aşağısı bile e, şu bölgeye kadar bile çekilmeler muhtemel olabilir. E, ama Şu an mesela dört saatlik tabloda göstergenin de dipte olması artık bir dönüş sinyalidir. Ve son, son dakikada aldığımız tepki bir dönüş sinyalidir. Dolayısıyla biz e, kısa vadeli olarak ilk etapta yukarı hareket, sonrasında e, belki tekrar düşüşe devam diyebiliriz. Bunların hepsini aşama aşama konuşmak, değerlendirmek zorundayız. E, bu hafta biraz böyle bir hafta. Tabii manipülasyona da açık bir hafta bu hafta. Yani değişik değişik e, mesela bu e, Trump'la Zelenski'nin muhabbetleri, işte farklı farklı e, gelişmeler vesaire de bizim karşımıza çıkabilir. Bunlara göre de e, altın hareketini yapacaktır bir şekilde. Ama e, bir düzeltmenin devamı olsa da bizim için e, çok bir sıkıntı görünmüyor. Düzeltmenin sonlandığını düşünürsek yine dikkatli olmamız şartıyla yukarı doğru hareketlerde gayet güzel marjlarımız da var. Hatta yani şu bölgelere kadar bile çok net dokuz yüz otuzlu bölgelere, dokuz yüz yirmi dokuzlu bölgelere kadar bile bir tepki. Oradan tekrar bir iniş veya bu bölgede bir akümülasyon bu şekilde. Bunların hepsi bu hafta içerisinde görebileceğimiz, hatta, hatta önümüzdeki haftalarda da görebileceğimiz senaryolar. Ee, önemli olan bizim söylediğim gibi haftalıkta e, net bir dip oluşturmamız. Ee, bunu da hangi seviyeden oluşturacağız? Bunu da izleyerek göreceğiz. Ee, ama benim trend yönü açısından, yukarı trendler açısından altında herhangi bir e, değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar yükselen varlık tabii ki de kar realizasyonlarına uğrayacaktır. Tabii ki de kar satışları olacaktır. E, tabii ki bu kadar yukarılara çıkmışken shortlayanlar olacaktır. E, bunların hepsi doğal şeyler. Dolayısıyla altında herhangi bir trend bozulması söz konusu değil. E, altında ben hala da alıcı pozisyonda e, önemli destek bölgelerinde kademeli şekilde toplamaya devam ediyorum. Bunu da devam ettireceğim. E, altınla alakalı genel fikrimde herhangi bir değişiklik olmadığını belirtmek isterim. Bu analizlerim eğer e, hoşunuza gidiyorsa, işinize yarıyorsa ve e, bundan faydalanıyorsanız ricam siz de yorumlarınızla, e, beğenilerinizle ve videoları sevdiklerinizle, bu işlerle uğraşan arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız kanala da destek olmuş olursunuz. E, ben de daha çok motive olmuş olurum. E, hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Sağlıklı günler.